Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Evet, bugün işlerimden dolayı sizlerle birazcık geç e, birlikte olduk arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Evet, çayımız da geldi. Sizlerin de böyle tavşan kanı bir çayla beraber sohbetimiz devam etsin diyelim arkadaşlar. Şimdi değerli arkadaşlar, ilk baktığımızda Borsa İstanbul'da yatayda bir hareket gördük bugün gün içinde. Eksi sıfır nokta sıfır sekiz, on bin yüz dört puanla kapattık. on bin doksan üç bizim zaten desteğimizdi. on bin yüz otuz üçe kadar geldik. on bin sıfır altmış dört ile dip yaptık. Fazla bir hacim yoktu. seksen bir milyar iki yüz doksan üç milyon sekiz yüz yirmi bir bin iki yüz dört liralık bir işlem hacmi vardı. Borsa İstanbul'a baktığımızda da karışık bir seyir var arkadaşlar. Şöyle baktığımızda da bankalarda yatayda hafif bir satış falan var. Çok fazla bir şey yok arkadaşlar. Telefonumuzu da kapatalım. Sohbetimizi bölmesin, cızırdamasın. Şimdi değerli arkadaşlar, günün neydi haberi? Japonya Merkez Bankası'ydı. Japonya Merkez Bankası faizleri sıfır nokta yirmi beş arttırdı, sıfır nokta elliye getirdi. Bu, bu rakamlar biz Türk insanı için çok acayip rakamlar. sıfır nokta yirmi beş nedir, <laughs> sıfır nokta elli nedir? Fakat olay Japonya gibi son derece gelişmiş ve teknolojik bir ülke ve dünya finansmanına yön veren bir ülke olduğu zaman oradaki faiz artışı önemli oluyor arkadaşlar. Fakat bunun etkisi piyasada nötr oldu. Global piyasalar ve borsalar için faiz artırım negatifti. Ancak nötr olma sebebi bence E C B'nin önümüzdeki günlerde faiz indirmesi ve olası Fed'in hala bir faiz indirim programı içerisinde olması. B O J niye önemliydi? Amerika'da, İngiltere'de ve Avrupa'da faizler yüksekken finansörler Japonya'nın negatif faizli durumunu avantaj bilip Japon yeni alıyorlardı. Negatif faizli düşünün, siz para alıyorsunuz. İşte bir milyon yen alıyorsunuz veya on milyon yen alıyorsunuz. Geriye dokuz milyon yen ödüyorsunuz eksi faiz. on milyon yen alıyorsunuz ve bunu gidiyorsunuz pariteden dolar ve sterline çevirip siz bunu tekrar finansa ulaşıyordunuz. Ancak şimdi Japonya'da artık bu iş bitti. sıfır nokta elli onlar da faiz alıyorlar. Fakat Avrupa'da ve Amerika'da faiz indiriminin devam etmesi piyasada beklediğimiz gibi bir sarsıntıya neden olmadı. Bizim Merkez Bankası iki yüz elli baz puan faiz indirdi. iki yüz elli baz puan faiz indirdi ve mevduat ve kredilerde ne oldu arkadaşlar? Mevduat faizlerinde özellikle uzun vadeli mevduatlarda yüzde ona varan bir geri çekilmeler oldu. İyi oldu, hoş oldu, güzel oldu. Bu daha başlangıç arkadaşlar. Bu yıl Merkez Bankası'nın sekiz tane faiz indirim süreci var. Ben sekizinde de minimum altısında faiz indirimi bekliyorum. Belki iki tanesini pas geçebilir ama sekizde altının ben faiz indirim sürecinin devam etmesi gerektiğini düşünüyorum. Ancak kredilere baktığımızda, sanayi krediler ve ticari kredilere baktığımızda mevduat faizleri kadar hızlı bir geri çekilme görmedik arkadaşlar. Ancak faiz indirim sürecinin de hala bankalar, X Bank'ta temkinle yaklaşıldığı görünüyor. Halk Bankası'nda bir nokta altmış birlik, Yapı Kredi'de bir altmış dörtlük, Garanti'de sıfır doksanlık, Akbank'ta yüzde iki buçukluk bir düşüş var arkadaşlar. Şimdi en önemli şey neydi arkadaşlar? Suriye'ydi. Suriye'de evet, şimdi Suriye'de aslında orada bir yapı oldu. Bu yapı aslında Türkiye dostu gibi görünürken bizim biz ne diyorduk? Orada yirmi üç milyon bir nüfus var. O yirmi üç milyon nüfusun çimentosu, betonu, camı, gıdası, işte Türkiye bu süreci iyi değerlendirmesi lazım derken oradaki yapı arkadaşlar ciddi bir gümrük vergisi koydu. Ciddi bir gümrük vergisi koyduğundan dolayı da değerli arkadaşlar Ticaret Bakanlığı e, bu ürünlerde gümrük vergisini değerlen-, değerlendirecek bazı tedbirler almaya çalıştı. Ve işin açıkçası oradaki yapı tarım ürünleri, tarım ürünleri, lojistik ve inşaat ve müteahhitlik gibi e, hizmetlerde vergi indirimini kabul etti. Ve e, fakat diğer kalanlarda bu gümrük vergisini fazla koyduğundan dolayı da Suriye sanırım Cilve Gözü, Suriye'deki Cilve Gözü sınır kapısından Habur'a yöneldi. Malzemeler Habur'a geliyor ve Habur'dan e, Kuzey Irak'tan tekrar Suriye'ye geçiyor. Çünkü Kuzey Irak'tan Suriye'ye geçerse <laughs> fazla vergi yok. Ama Türkiye'den <laughs> Suriye'ye girerse vergiyi adamlar geçirmişler. Herhalde bizi çok zengin görüyor olabilirler arkadaşlar. Onu da tam net bilemiyorum. Ancak Ticaret Bakanlığı bununla ilgili sanırım tedbir ve önlem de alacaktır değerli arkadaşlar. Şimdi ne geldi? Aslında sessiz sakin A B D imalat P M I endeksi geldi. Amerika imalat P M I endeksi nedir? Bu böyle isimler böyle çok böyle havalı havalı, yani P M I falan, <laughs> P M I, yani aslında bu satın alma yöneticileri endeksi. Her şirketin hizmet olsun, sanayi olsun satın alma birimleri var, satın alma müdürleri var, satın alma memurları var. Bu mesela şu bardağı dahi üretmek için, şu bardağı üretmek için işte doğalgaz almam lazım, benim e, krom almam lazım, soda külü almam lazım, değil mi? Şu malzemeyi yapmam için. E şimdi bu malzemelerin ben soda külünü fazla alırsam, doğalgazı fazla alırsam bu bardaktan fazla üreteceğim demektir. Eğer ben bu camın satın alma müdürüysem ve doğalgazı az alıyorsam, soda külünü az alıyorsam bu üründen az üreteceğim demektir. Olay bu.
Şimdi imalat P M I endeksine baktığımızda satın alma aylık sıfır nokta yedi artmış ve elli nokta bire gelmiş P M I imalatta. Halbuki beklenti kırk dokuz nokta sekiz. Diyeceksiniz ki Selçuk Bey tamam P M I'yi anladık ama bunun ne alakası var bizlerle, borsayla? Şöyle, <laughs> şimdi borsayla şöyle bir alakası var. Böyle anlatılır da benim gibi belki de çok detaylı anlatmayan insanlar var. Sonuçta biz imalat P M I'nin, yani şu bardağı üretecek adamın az soda külü, az krom, az doğalgaz almasını isteriz ki üretim yavaşlasın Amerika'da. Üretim yavaşlıyorsa ha ekonomi soğuyor demektir. Ekonomi soğuyorsa faizler yüksek ya Amerika'da. Faizleri o zaman Powell indirir diyoruz. Yani buradan o, oradan o, oradan o şeklinde. Ama beklenti neymiş? kırk dokuz nokta sekiz sanayide, gelen veri elli nokta bir. Ekonomi hızlı. Bırakın faiz indirme, faiz bile arttırabilirsin <laughs> yirmi beş baz puan şeklinde bir geliyor. Ancak P M I tek sanayi değil arkadaşlar. Hizmet de var. Hizmet P M I de geliyor. Hizmet P M I'inde ise yüzde dörtlük bir düşüş var Amerika'da. Ve beklenti elli altı nokta dört hizmette. Gelen elli iki nokta sekiz. Ciddi bir düşüş var hizmette. Tamam, sanayide kırk dokuz nokta sekizden elli nokta bir oldu, biraz yükseldi ama hizmet P M I'inde de oldukça düşük bir e, veri geldi. İşte üç yanlış bir doğruyu götürür gibi. Yani şu an veri aslında dengelenmiş gibi. Peki bu imalat ve hizmeti birleştirdiklerinde de arkadaşlar e, genel olarak yüzde üçlük bir yükseliş var ve genel olarak da e, elli iki nokta dörde geliyor e, şeyle beraber. İmalat ve e, hizmeti birleştirdiği zaman genelde yani ellinin üzerine çıktığında bir genişleme var hizmette vesaire, ellinin altına geldiğinde de bir daralma var şeklinde okuyabiliriz arkadaşlar. Hizmetteki düşüş aslında ciddi oranda bir e, düşüş. Ancak elli iki nokta sekiz ve elli nokta birlik, aslında sanayideki elli nokta bir de çok böyle hızlı genişleyen bir sanayide değil arkadaşlar. Şimdi Sabancı Holding C F O'su, C F O'su Köstem Bey ne demiş? Arkadaşlar iki bin yirmi beş yılı iki bin yirmi dörtten şirketler için çok daha iyi olacak demiş arkadaşlar. Bence artık yabancı raporlara bizim Türk C E O'larımız, C E O'larımız da katılıyor. Şimdi bir grafiğe bakalım. Ondan sonra videomuzu tamamlayalım. Şimdi burada şöyle bir zoomlayalım arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi on bin doksan üç etrafında bayağı kümelenmiş bir yapı görüyoruz. Ancak şurada şurayı birinci tepe alabilir miyiz? Şurayı da ikinci tepe olarak alırsak, eğer bu çift tepe çalışırsa şu dokuz bin dokuz yüzlerde soluğu alabiliriz. Ancak şurada bakın görün bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane de bar var.
sekiz tane bar da bu on bin doksan üç etrafında kümelenmiş. Şimdi şöyle baktığımızda pek de düşmek istemeyen de bir çift tepe oluşumu görüyoruz. Ama bu çalışır mı çalışmaz mı bilemiyorum. O zaman hala biz şu nereden kapattık? on bin yüz dört ile kapattık. on bin doksan üçün on bin yüzün üstünde olmamız pozitif. Yarın pozisyon açmak için çok kritik yerler. Yani pozisyon açın anlamında söylemiyorum. Çünkü dokuz bin dokuz yüz lira bize gösterebilirler. Pozisyon açmak için şunun üzerinde iyice bir net bir şekilde kalmamız gerekiyor. Ancak şöyle bakalım arkadaşlar. Hareketli ortalama bayağı aşağıda, şu on bin otuz yedilerden geçiyor. Şöyle de trende baktığımızda da nereden geçiyor? Biraz daha aşağılardan, şuralardan dokuz bin dokuz yüz kırkları görüyoruz. Yani şöyle baktığımızda dokuz bin dokuz yüz kırklara kadar çekilen bir borsada, dokuz bin dokuz yüz kırk beşlere kadar çekilen bir borsada hala trendin al olacağını da unutmamak gerekiyor. Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar.